Türkmenistan iki ülkeyle uçuşlara yeniden başlayacak. Türkmenistan yakında Birleşik Arap Emirlikleri ve Frankfurt, Almanya ile uçuşlara yeniden başlayacak. Türkmen Televizyonu'nun Vatan Bilgi Programı, hükümetin bugünkü toplantısında bunun duyurulduğunu bildirdi. Bu karar, dünyada Covid on dokuza karşı aşılamanın geniş kapsamı göz önüne alındığında, Dünya Sağlık Örgütü'nün raporları ve dünyadaki durumun neden olduğu zayıflama ile ilgili medya haberlerinin analizi dikkate alınarak Türkmenistan'da alındı.
Bilgiler.
Bilgilerde, pandemi nedeniyle devletlerin önemli bir kısmının önleyici tedbirleri kademeli olarak hafiflettiği belirtildi.
B ve
Almanya'ya uçuşlar, pandemi öncesinde olduğu gibi haftada bir kez gerçekleştirilecek. Hatırlayın, Türkmenistan Mart iki bin yirmide tüm uluslararası uçuşları askıya aldı. Başlangıçta kısıtlamalar bir ay süreyle uygulandı ve daha sonra birkaç kez uzatıldı.